Evet, motorlarımız çalışmayı durdurdu. Oo, ne sert, o ne öyle? Yine hüsran. Evet, dik bayrağı, şanlı bayrağı bir dik bakalım. Aa, Türk köprünün üstüne ağır bir şeyler geçince böyle mutlu oluyorum. Neden bilmiyorum. Eve dönelim. Akşam ezanı okundu, eve dönme vakti geldi. Allah belasını vermesin bu köprünün. Bu köprü var ya, beni çok uğraştırdı. Abi lan kaldığı yere bakar mısın şunun? Ne oluyor lan? Cama kim ne attı lan? Ee, evet. Ee, ne ya? Evet, uçağımız var. İlk defa uçak gördüm bu arada. Yani oyunda. Evet be, aslanlara bak be. Maalesef bugün iki tane cenazemiz var arkadaşlar. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Aha. Evet, şu an çakılacak gibiyiz arkadaşlar. dört bin metre. E, paraşütü hala da açamıyorum. iki bin ve çakıldık arkadaşlar. Yani o kadar <laughs> anlatmaya rağmen. Evet, gördüğünüz gibi çakıldık. Target'a dön, target'a dön. Evet, ikisi de birbirine bakıyor şu anda ve evet. <laughs> O mükemmel ha. Kule, kule, kule düşüyoruz. Kule, mayday. Mayday, mayday, mayday. Ve adam. Yine böyle güzel bir anda sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.